Yardırarak da göstermiştir.
Savaşa değil, emekçiye bütçe.
Ölüm, kan ve gözyaşı dışında bir sonuç üretmeyen savaş, şiddet politikalarına bir an önce son verilmelidir.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Değerli arkadaşlar, savaşlar, yükselen ırkçılık, hak ihlalleri ve neoliberal politikaların dayattığı derin yoksulluk ve emek sömürüsü her gün can almaya devam ediyor. Ocak ayından bu yana okullarımızda MESEM adı altında çalıştırılan 9 öğrencimizi sermaye daha çok kazansın diye kurban verdik. Bu öğrenciler 15 yaşındaydı dostlarımız. Saat 20'de asansör boşluğuna düşerek hayatını kaybetti öğrencilerimiz. Daha dün okullara yeterli ödenek verilmediği ve yardımcı personel olmadığı için Bahçeli Evler Mümtaz Turhan Sosyal Bilgiler Lisesi'nde görevli Sibel Turan öğretmenimizi kaybettik.
Savaşa değil, eğitime bütçe. Savaşa değil, sağlığa.
Dostlar, 1 Eylül Dünya Barış Günü vesilesiyle emekçilerin ve ezilen halkların kendi hakları için yürüttükleri mücadelenin en temel başlığı barış olduğunun altını bir kez daha çiziyoruz.
Savaşa değil, halka bütçe.
Yoldaşlarım, bizler dünyada, Orta Doğu coğrafyasında, Kafkasya'da ve ülkemizde barışı savunmaya devam edeceğiz. Adaletin, eşitliğin, kardeşliğin, laikliğin, paylaşımın, yardımlaşmanın, dayanışmanın, insanca bir yaşamın kalıcı hale getirildiği bir dünya ve ülke kuruncaya kadar barış mücadelesinden bir an olsun vazgeçmeyeceğiz.
Özgürlük savaşa,
Savaş ve yıkımlardan beslenenler şunu çok iyi bilsinler ki biz emekçilerin dünya halklarına armağanı barış olacaktır. Yaşasın barış!
Yaşasın barış, bijî aşitî. Arkadaşlar, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hepinize iyi akşamlar. Bu 1 Eylül'de yine savaşlarla girdik. Ne yazık ki 2024 Eylül'ü. Bundan sonraki Eylül'lerde biz barış mücadelesini büyütüp barış dolu bir dünyayı kurma, barışla bir ülkeyi kurma mücadelemizi büyüteceğimizi buradan ilan ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar.
Tamam.